Herkese selam arkadaşlar. Bugün Chevrolet Aveo'nun gösterge paneli ve multimedya ekranını sizler için detaylı bir incelemesini yapacağım. Ee, şuradan ilk çektiğimiz video Chevrolet Aveo'nun tanıtımını da izleyebilirsiniz. Orada bir ufak tefek hatalarım olmuş, kusura bakmayın. Bunun full paketi L T Z paketi, yani doksan beş beygir ve altı ileri olurken ben alt modeli demişim. Alt paketleri beş ileri ve yetmiş beş beygir e, olduğu halde ben öyle bir karıştırma yapmışım. E, bu multimedya ekranı ile ilgili e, şurada ya da şurada yorumda gördüğünüz arkadaş e, sorular sormuş. Onları da cevaplandırmaya çalışacağım. E, bir dakikalığına şimdi bekleyelim. Abone olalım. Videoyu beğenelim. Desteklerinizi esirgemeyin benden. E, yavaş yavaş büyüyoruz. İnşallah sizler desteğinizle birlikte daha da hızlanacağız. Hadi şimdi şeye geçelim. Ee, incelemeye geçelim. <laughs>
I said I'm moving too far. Get to class.
Evet arkadaşlar, şimdi gösterge paneliyle başlayalım. Böyle başlangıçta gördüğünüz gibi ekran geliyor. Şimdi şuradan şöyle göstereyim sizlere. Menü tuşundan kalan yağı görebilirsiniz. Sonra buradan yaptığınız total kilometre, yani arabanın kilometresi. Ee, buradan e, yakıt için ölçebileceğiniz bir şey var. Kilometre ölçer. Onu da şurada e, görebilirsiniz. Şuradaki düğmeye basılı tutuyoruz. Sıfırlayabiliyoruz. Ondan sonra üst tarafa geçtiğimizde gene şu menü tuşuna bastım. Menü tuşuna bastıktan sonra üst tarafa geçiyor. Bu ortalama yakıt sıfırlamıştım ama giderken gene göstereceğim. Ondan sonra burada toplam yolculuk zamanı. Şu hemen yandaki tuşa basıp sıfırlayabilirsiniz. Ee, ortalama kaç kilometre hızla gittiğiniz yine buradan sıfırlayabilirsiniz. Kalan yakıt menzili, ortalama yakıt. Ondan sonra şuradan kontak kapalı iken bu yazı çıkar. Kontak kapalı iken menü tuşuna basıp e, tekrar şuradaki düğmeye basılı tutarsanız bu kalan yağ ömrünü gösteriyor. Bunu sıfırlayabilirsiniz. Yağdan sonra bunu değiştirebilirsiniz. Ama unutmayın, kontak kapalı olması lazım.
Evet, burada gördüğümüz ee, şeyler hız sabitleme, iptali, artış, azalış. Bu da e, belli bir hıza geldiğinizde size uyarıyor. Buradan yine onları da ayarlıyorsunuz. Bu multimedya ekranı için telefonu açıp kapatmak, şarkıları değiştirmek, ses azaltıp kapatmak. Evet, şimdi multimedya ekranına geçecek olursak, sıfırlamıştım ama sizler için bir daha sıfırlayayım. Şimdi araç ayarları, fabrika ayarlarına geri dön geri döndürüyorum. İlk yapacağınızda hani böyle bir yaptınız. İlk baş saat ve tarih ayarı yapacaksınız. Bugünün tarihi doğru. Şu on iki saati yirmi dörde çevirip buradan saate bir daha bakalım. on üç, on beş, otuz altı. Bir dakika ileri olsun, fark etmez. Ondan sonra geri geldim. Radyo ayarı. Otomatik ses kontrolü. Düşük, orta, yüksek. Bunu kendiniz karar verirsiniz. Bluetooth ayarları. Şimdi Bluetooth ayarlarında etkileşim açık. Cihaz listesi. Burada gördüğünüz gibi benim beş kişilik listem dolu. Cihaza Bluetooth'a bağlamak için ilk baş buradan cihaz ekle demeniz lazım. Ve burada aracın My Car diye ismi çıkıyor. Oradan telefonunuza eşleştirmeniz lazım. Bluetooth kodunu isterseniz buradan değiştirebilirsiniz. altmış dört doksan beşmiş benim. Buradan istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi buradan çıkayım. Buradan fabrika ayarlarına dönüyorduk zaten. Şimdi şuraya tekrar gireyim. Araç ayarları. Şimdi konfor ayarları, ses sinyal düzeyi diyor. Bu şöyle göstereyim size. Kapıyı açtığınızdaki sesle alakalı. Böyleyken yükseğe geldim. Bir tık daha yüksek ses veriyor. Ama bu ses beni rahatsız ettiği için ben genelde bunu normalde kullanıyorum. Ondan sonra bu geri park sensörünü açıp kapatıyor. Sonra diller zaten bu hangi dil isterseniz orada yapabilirsiniz. Dış ortam aydınlatması. Kilitler açtığında dış aydınlatma açık demesi, yani bastığınızda dörtlülerin yanması. Araçtan inişte bekleme süresi. Bu şöyle tekrar göstereyim. Şöyle kontağı kapattınız. Şöyle yapıp indiğiniz zaman, yani şu şekilde yapıp indiğiniz zaman gördüğünüz gibi şurada bir ışık yandı. otuz saniye boyunca bu yanmaya, yanmaya devam edecek. Ondan sonra tekrar gelelim araç ayarlarına. Elektrikli kapı, otomatik kapı açma bu şey. Otomatik kapı açma Şunu kapatalım. Araç ayarları dedik. Buradan elektrik kapı kilitleri, otomatik kapı açma dediğinde şuradan kilitlediniz. Mesela şu an sürücü kapısında, şöyle göstereyim. Şu an sürücü kapısında. Şimdi kapıyı kontaktan anahtarı çekiyorum. Bu açıldı. Ama gördüğünüz gibi bunlar kilitli. Şimdi tüm kapılar diyorum. Ama kontağa takılmıyor tabi. Araç ayarları, elektrikli kapı, otomatik kapı açma. Tüm kapılar dediğiniz zaman kilitliyorum tekrar. Şimdi göreceğiniz gibi şöyle hatta ikisini birden göstereyim. İkisi birden açıldı. Bu da böyle bir bunu ayarlıyor. Şuradan uzaktan geri bildirimler. Buradaki uzaktan geri bildirimler, ee, geri bildirimleri aç, açarsanız dörtleriniz yanar. Buradan ışıklar ve kornayı seçiyorum ben. Çünkü şöyle göstereyim. İki defa bastığınızda korna çalıyor. Uzaktan açma. Yalnız kontak. Hemen açayım. Buradan işte dediğim gibi yine geleyim. İsterseniz buradan otomatik kapı kilitlemeyi de açabilirsiniz. Hareket ettiğinizde ya da kendi belli bir süreden sonra kapatıyor. Buradan tekrar fabrika ayarlarına dönebilirsiniz. Şimdi bu tuşa bastığımızda buradan bas ayarını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ondan sonra tiz ayarını şöyle bastığınızda tekrar tiz ayarını ayarlayabilirsiniz. Basıyorsunuz, tekrar iniyorsunuz. Bu hoparlör sağ sol hangisini daha çok gitmesini isterseniz buradan ayarlarını hepsini yapabilirsiniz. Burada kendine ait pop, rock, işte böyle klasik, yöresel falan bunların kendi otomatik ayarları olan da var. İsterseniz bunları da kullanabilirsiniz. Şimdi radyoyu sıfırladım demişti arkadaş. Ee, ben de sıfırladım ama shift vites geçiş şeyi çıkmıyor demişti. Onu bir göstermek istiyorum. Vites değiştirme şeyi eğer düşük devirde kullanıyorsanız zaten çok çok çıkmayacaktır. Ben kaç kilo, kaç devir bazında çıkıyor onu göstereyim size.
Şimdi bak. üç bine yakın devirde çıkıyor bu. Yani dediğim gibi arkadaş tekrar deneyip e, yoruma yazarsa onun için o bilgiyi de tekrar öğrenip e, benim dediğimden farklı bir şeyse eğer öğrenip size tekrar bir video çekebilirim. Ben de öğrenmiş olurum aynı zamanda. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Merak ettiğiniz başka videolar varsa ya da sormak istediğiniz yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada sıfırladığım için daha anlık tüketim olarak gösterdi. Ayrıca bunda anlık tüketim yok. Evet, lafı çok uzatmayayım. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.